23 Nisan'da iç bölgelere yağış var. İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Karadeniz'in de doğusu batısı biraz ıslanabilecek. Kıyılarda, Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de pek bir yağışımız yok. 23 Nisan kutlamaları İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu'da ağırlıkla sağanakla geçecek. Efendim hoş geldiniz. Herkese çok güzel bir akşam diliyorum. Şimdi havalarımızın ayrıntısına bakacağız. 23 Nisan var ve 23 Nisan'ın biraz detaylarına göz atacağız. Sıcaklıklar biraz dalgalanıyor. Büyük değil ama dalgalanıyor. Sonrasında tekrar tırmanış var. Şöyle cuma, cumartesiye, pazardan itibaren sıcaklıklar tekrar normallerin altına iniyor ama panik yok. Sıcaklıklar normallerin altına inerken öyle Nisan'ın ilk yarısındaki bayağı soğuk soğuk dedirtecek havalara değil. Normalin 2-3 derece altına inecek ama biraz kalacak orada. Hepsinin ayrıntısına bakacağız. Hadi başlayalım. Şimdi grafiklerimiz gelecek. Özellikle sıcaklık simülasyonumuz size ve bize, hepimize bayağı bir şey anlatacak. Çünkü Afrika üzerinden çok kuvvetlenemeden sadece bizim Doğu Akdeniz'e giriş yapacak, Güneydoğu'ya giriş yapacak. Yurdun büyük kısmı ısınıyor ama Doğu Akdeniz'de biraz daha şöyle 30'lu değerlere ulaştıracak sistemin arkasından bir de Basra sıcağı eklenecek. 23 Nisan'da Adana'nın sıcaklığı, hazır mısınız? 33-34 dereceye çıkıyor. Şimdi grafiklerimize başlıyoruz. Evet, sıcaklık dedik. Sıcaklık simülasyonumuz hemen bir gelsin bakalım. Bakın renkler zaten Avrupa'ya kıyasladığımızda bizde bayağı bir bordoya dönmüş durumda. Kırmızıdan. Afrika üzerinden, Afrika'nın doğu kesimlerinden, doğu kıyılarından bize doğru uzanan çok kuvvetli değil. Yani böyle Avrupa'ya kadar çıkıp bizde batıdan Marmara, Ege üzerinden giriş yapmıyor. Akdeniz üzerinden geliyor. Biraz nem de getirecek, sıcaklıkları da artıracak. Arkasından da Basra'nın sıcağı üzerine ekleniyor. Özellikle Doğu Akdeniz ve Güneydoğu'yu bayağı bir ısıtıyor. İç Anadolu'da sağanak yağış olmasına rağmen, onu da göreceğiz. Sağanak yağış beklememize rağmen 23 Nisan'da sıcaklıkları yalnızca 1-2 derece aşağıya çekebilecek. Hemen dönelim bakalım yağış simülasyonumuz şöyle bir gelsin. Bakın aslında Akdeniz'in orta kesiminde şöyle İyon Denizi çevrelerinde kuvvetli bir sistem var. O dönüyor böyle, kuvvetlenmeye hazırlanıyor. Çok kuvvetlenemeden şöyle Yunanistan'ın güneyinden bize doğru giriş yapacak. Özellikle İç ve Güney Ege'den İç Anadolu'ya doğru ilerleyecek. Kıyı Ege'den hızlı bir geçiş yapacak. Şimdi bir de dönelim bakalım İstanbul, Ankara, İzmir'e göz atalım. Bakın İstanbul'un eğrisi, sıcaklık tavandan şöyle bir iniyor. Sonra cuma, cumartesi biraz daha tırmanıyor. Pazardan itibaren iniyor ve indiği yerde stabil kalıyor.
Normalin birkaç derece altına iniyor. Ayın ilk yarısındaki gibi böyle hava buz gibi değil ama normallerin altına iniyor olacak. Geldik başkent dolaylarına. Başkent çevrelerinde yağış bekliyoruz. Önce bir yağışa bakalım. 23 Nisan itibariyle yağış görünüyor. Kesintilerle, molalarla 24'ünde, 25'inde, 26'sında böyle güneşle beraber kendini gösterecek ama 23 Nisan'da, 24 Nisan'da yağışlar güne yayılmış gri gökyüzüyle beraber kendini gösteriyor. 23 Nisan'da özellikle sabahın erken saatlerinden başlayıp 5-6 sularına kadar da yağış devam ediyor olacak. Sıcaklık eğrisi de geliyor. Şöyle stabil azalış önümüzdeki haftanın ilk günlerinde itibaren. Stabil derken iniyor ve orada kalıyor. Önümüzdeki haftanın ilk günlerinden itibaren İzmir'e döndük baktık. İzmir'de 23 Nisan'da, 22 Nisan'da, 23 Nisan'da yağış yok. Ardından Perşembe, Cuma kesintilerle güneşle beraber kendini gösterecek yağışlar görünüyor. Evet, anlatacaklarımız böyle. 23 Nisan'ı şöyle bir tekrar toparlayacak olursak İç Ege'de, İç Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da ağırlıklı sağanaklar var. Karadeniz'in doğusu, batısı ıslanıyor. Marmara, Kıyı Ege, Akdeniz çok fazla olmamak kaydıyla Güneydoğu'da pek yağış beklemiyoruz. Durumumuz bu. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hiçbir yerde olmayan bütün dünya çocuklarına hediye edilmiş bu bayramımız kutlu olsun diyoruz tekrar. Yine önümüzdeki günlerde görüşeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Hatırlatmasını yapıyoruz. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alalım. Hoşça kalın.